Şimdi tamamdır hocam.
Arkadaşlar dediğim gibi konuşmam arasında benim şarj bitiyordu, bitti. Hakkınızı helal edin. Bugün bir hazırlıksızlık benim oldu. İnşallah bundan sonra daha dolu şarjla sizlerle buluşuruz inşallah. Rabbim bereketli eylesin. Bugünlük bu kadar olsun inşallah. Geceniz mübarek olsun. Namazlarımızı kılalım inşallah. Kardeşlerim, namaz çok büyük bir ibadettir. Yani onun dengi benzeri başka bir ibadet yok yani. Namaz tektir. Kardeşlerim, onunla inşallah başlayalım. Hiç kılmamaktansa bir vakit kılmak iyidir. Şöyle bir abdest alalım Rabbimizin huzuruna. Çünkü niye? Vakit geçiyor kardeşlerim. Ölüm gelecek. Yani inşallah yine önümüzdeki günlerde ben sizlere anlatacağım. Bir kabir açımına Mahmut beni götürdüler geçen. Çok etkilendim.
Evet hocam.
Fethi kabir. Yani 1,5 yıllık kabri açtılar bir şeyden dolayı. Dava, savcılık. Burada en yakın hoca benim diye ilk defa karşılaştım. Ama çok çok duygulandım yani. Çok ibret aldım. Yani acayip yani. Kabir açıldı, içeri gördüğüm şeyler yani. Çok acayip etkilendim. Orada hoca da olması gerekiyormuş. Dedim ki ya şu dünyaya bak ya. İşte hepimizin olacağı o yani. Böcekler, möcekler, aman Allah, aman Allah. Ne yapacağız orada? İşte burada namaz oraya ışık olacak, nur olacak. Orada bu namaz, ibadet, Kur'an bize şefaat edecek orada inşallah. Rabbimiz bize yardım edecek burada güzel kulluk yaparsak. İnşallah kardeşlerim, kanalımız Mahmut'tan da Allah razı olsun.
Evet.
Bize bir kanal açtı, Instagram kanalı açtı. Ali Küpelioğlu Hoca diye.
Evet.
Oradan bundan sonra ben evden de bağlanırım. Değil mi Muhammed?
Evet hocam.
Bağlanırım. Orada yayını kısa kısa yaparız.
Yayınlarımızı artık böyle kısa kısa yaparız.
Böyle daha sık yayın yaparız. Daha beraber oluruz. Beraberlikte de çok lütuf, hikmet vardır.
Şu an Allah razı olsun 40 kişi izliyor hocam.
Birbirimiz iyi, şükür elhamdülillah. Hamdolsun. Allah bereketini versin. 40 400 olur.
Amin.
4000 olur inşallah.
Evet.
Bir şey gibi biz İbrahim Aleyhisselam, onu da söyleyeyim de onunla bitireyim. İbrahim Aleyhisselam Kabe'yi yaptığında Allahu Teala ona dedi ki insanları şey yap dedi, hani <laughs> davet et. Kimse yok Kabe'ye, ilk Kabe'yi yapıyor. İnsanları diyor davet et.
Çıktı, Ebu Kubeys Dağı var şeyde, Mekke'de. Yani şöyle demedi, ya Rabbi kimi sesleneyim demedi yani. <laughs> Kimse yok, bomboş arazi. O çıktı çöle doğru dedi ki işte ey Allah'ın kulu, çöle doğru dedi, sesleniyor. Ey Allah'ın kulları dedi, Allah'ın evi dedi burası. Allahu Teala davet ediyor size, hani gelin buraya. Şu an hacca umreye gidenler şu anda ya da gidecek olanlar hep bu davete icabetle gidiyorlar. Yani o dağdan çöle seslendi ama duyurtan Allah Celle Celaluhu. Biz de işte bu Ümraniye'nin Maraşal Fevzi Çakmak Camii'nden dünyaya sesleniyoruz. Bak sadece şu 40 kişiye değil. Allah'ın 8 milyar insanlığına buradan sesleniyoruz. Bu sesi duyuracak olan Allah'tır Celle Celaluhu. İnancımız odur yani. Bereketini verecek de odur. Yeter ki biz ihlaslı olalım. Yeter ki biz Allah için olalım. Derdimiz Allah olsun. Derdimiz dinimiz olsun. Dünyalık olmasın. Gör bak Mevla neyler, neylerse güzel eyler Allah'ın izniyle. Geceniz mübarek olsun. İnşallah devamı gelecek. Ama tabii ki biraz önce bir şey söyledim. Onu el birliğiyle. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Ben şimdi bir plan program yapacağım. Perşembe günü şu saat efendim ya da onu Mahmut görüşeceğiz. Haftada 2 gün, 3 gün, 4 gün, 10'ar dakika, 15'er dakika olması olursa daha çok olur.
Evet hocam.
Ne yapacağız? Burayı Allah'ın izniyle çoğaltacağız. Dert Allah için olduğu için. Buradan bir ayet, bir hadis, bir emir bil maruf yapacağız inşallah. El birliğiyle. İnşallah. Rabbim bereketini versin. Bugünlük bu kadar olsun. Geceniz mübarek olsun. Allah-u Teala işinizi gücünüzü hayır eylesin inşallah. Sıkıntıları olan, hasta olan kardeşlerimize acil şifalar ihsan eylesin.
Amin.
Bekar olan kardeşlerimize hayırlı eş, kız erkeklere hayırlı eş nasip eylesin. Evli olanlara da aile huzuru Cenab-ı Hak nasip etsin. Evlenip çocuk bekleyen kardeşlerimize hayırlı evlat Rabbim nasip eylesin.
Amin.
Geceniz mübarek olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Allah razı olsun.